Hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar Bodrum Hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar Hani çağırdın kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yep Hani yordun kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm Sı hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar. Bodrum Hani gördün kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar. Hani çağırdın kızlar, neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Catebostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yep Hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim